Herkese selam, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Şimdi sizinle önemli bir bilgiyi paylaşacağım. <clears throat> Özellikle ağırlık antrenmanlarına başladığı zaman takipçilerimden ve öğrencilerimden en çok o aldığım soru, yağlarım kasa dönüşür mü? Yani belli bir kilo fazlası var. Ağırlık çalıştığında da bu yağların olduğu gibi kasa dönüşmesinden ve böyle iri, kaslı bir vücuda sahip olmaktan korkan çok fazla sayıda kişi var. Bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Şöyle, yağlar kasa asla dönüşmez. Çünkü yağ hücreleri ve kas hücreleri farklı yapıdadırlar. Yağ hücrelerinden kurtulmanız, kas hücresi de inşa etmeniz gerekir. Yağ hücresinden kurtulmak için iyi beslenme ve doğru antrenman yöntemini uygularken kas kütlesi yapmak için de yine doğru beslenme ve farklı bir antrenman programı uyguluyor olmanız lazım. Dolayısıyla siz kilo verirken bir yandan da kas kütlesi inşa ediyor olmanız lazım. Yağ hücrelerindeki yağ miktarını azaltmak için tabii ki hafif beslenmek gerekiyor. Aldığınız kalori miktarını azaltarak bir kalori açığı yaratmanız gerekiyor. Kas kütlesi inşa edebilmek için de zaten biz antrenman yaptığımız sırada kas liflerinde ufak yırtılmalar oluyor ve protein ağırlıklı beslenerek de protein senteziyle kasların büyümesi hedefleniyor. Dolayısıyla dediğim gibi yağların kasa dönüşmesi mümkün değil. Yani hücresel işleyişe aykırı bu. Yağ hücreleri ayrı, kas hücreleriniz ayrı. Yağ hücrelerindeki yağ miktarını azaltacaksınız. Hafif beslenip kardiyo antrenmanları yaparak kas kütlenizi artırmak için de protein ağırlıklı beslenip ağırlık antrenmanları, pilates antrenmanları gibi kuvvet antrenmanları yapıyor olmanız lazım. Umarım bu bilgiler ışığında siz de geç olmadan ağırlık antrenmanlarınıza başlarsınız. Unutmayın, yağlar kasa dönüşmez. Kas inşa edersiniz, yağdan kaybedersiniz. Eğer bu tür videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorumlara şöyle bir Ece bunlardan daha çok çek, bu tür konulardan daha çok çek diye yorum bırakabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Bu tür kısa açıklamalar yaparım size. İşine yarayacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.